Ben adım Ferrari, siyah bir Mercedes ya da Ferrari. Düştüm dara belaya, karakol önünden alın bir anda.
Bak vereyim.
Yapar planlar, bırakmam seni cihanda.
Allah'ım.
Bütün bu güvenle dersiz yanlışı her zaman
Dostundan yersin.
Bedel ödendi, 20 senem bire sabrım tükendi. Yanlış elendi, yolumuz bu bizim hep kederli. Herkese mermi bu saatten sonra fark eder mi? Kafalar tas baba
inerim semte 765 kral kefenle.
Duvar arasında kaldı bu his.
Babam bizi sen istemesen de
kolumda gardiyan olsa da risk. Alırım ben bu kıyına baksın risk.
İllegal yolumda milyarlar.
Ya saraylar ya da zindanlar. Kafalar tas baba inerim semte 765 kral kefende. Dört duvar arasında kaldı bu his.
Babam bizi sen istemesen de
kolumda gardiyan olsa da risk. Alırım ben bu kıyına baksın risk. İllegal yolunda milyarlar.
Ya saraylar ya da zindanlar.
Zindanlar üstüme bastım bir anda. Koştum durdum mahallede. Her gün oynar ciranla. Nasıl döner işler? Ey biri pişler, ey biri şişler. Senin üstüne düşmem. Neredesin her günü güçler? Her gün trafik ben üstüne düşmem. Kardeşlerim halleder. Ey çıkar Mercedes'ine. Mahalle içinde trafik tofaşanlar bizim esemizden. Ey, nasıl mı döner işler? Ey, şahinler yüksekten uçar. Çocuk gelir bak şamarı düşer. Şamar alır aklı bilirsin durumu. Her gece Samsun mafya. Üstüne bas bir de caddede laf yap. Dağıtayım ağzını ağızla. Ey oynadım her gece gazla. Ey peşimde memurlar gazla. Ey depoyu doldurdum pasla. Ey altında siyah bir Passat yok. Da Tofaş her güne gazla. Ey kafalar tasmada inerim sende. 765 kral kefende. Dört duvar arasında kalsa da risk. Babam bizi sen istemesen de. Ya saraylar ya da zindanlar. Kafalar tas inerim semte.
Aman dede siktir git hadi ya. Amına koyduğum yerine
Yasalara res, kilo kilo pres. Kitle koptiğim araları kes. Emanetim sağ altımızda Benz. Ey sefer yiyen gayrimeşru. Şeker hasım bro. Hayli destur düşünme çek vur. Plan derim bu. Ey, yatarlar cezalarımızı. Görünmez pastan damza. Emniyet bizden baz alır. Çakar vurur kaçacak yerin yok aslan. Kasa değil her zaman baba kazanır. Yastık altı tüfek. Boş tenekesi götlek seni. Kanlı pahalı gömlek. Yeah. Kafalar tas baba inerim semte 765 kral kefende. Dört duvar arasında kalsam da risk. Babam bizi sen istemesen de kolumda gardiyan olsa da risk. İllegal yolunda milyarlar. Ya saraylar ya da zindanlar.
Yavaş ya.
Dayım be aslan dayı. Kardeşim yavaş gel. Amına koyayım sikeceğim gözlüklerini arabadan aşağı inersem.
Canlı yayında
Bu millet araba sürmeyi bilmiyor amına.
Dağıtmışlar iyi ya. Ben bu pilotluk yapıyorum. Öyle bir kafayı yersin.
Ah be kardeşim. Ah be. Az kaldı gösteriyor. Öyle Bu amına koyduğumun birader konumuna hiç güven olmuyor.
Kafayı yersin. Bak şimdi yürüyüşe bak. Emir amına. Emir.
Amına arkadan bir koyacaksın şimdi anasını amını görecek.
Ben olsam azıcık dokunurum.
Capla bizi.
Oğlum.